Şu boğaz harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya. Kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tehaşüt ki ufuklar kapalı. Nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı dedirir yırtıcı his yoksulu sırtlan kümesi varsa gelmiş açılıp mahbesi Yahud kafesi eski dünya yeni dünya bütün akvamı beşer kaynıyor kum gibi tufan gibi mahşer mahşer yedi iklimi cihanın duruyor karşına da. Avustralya ile beraber bakıyorsun Kanada. Çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada, vahşetler denk. Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani tauna da züldür bu rezil istila. Ah o 20. asır yok mu? o mahluki asil ne kadar gözdesi mevcud ise hakkı ile sefi kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına döktü karnındaki esrarı hayasızcasına maske yırtılmasa hala bize afet diyor yüz medeniyet denilen kahpe hakikat yüzsüz Sonra mel'undaki tahribe müvekkel esbab öyle müthiş ki eder her biri bir mülkü hara. Öteden saikalar parçalıyor afakı, beriden zelzeleler kaldırıyor amakı. Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin, sönüyor göğsünün üstünde o arslan neferin. Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım, Atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam. Ölüm indirmede gökler, Ölü püskürmede yer, O ne müthiş tipidir, Savrulur enkazı beşer. Kafa, göz, gövde, Bacak, kol, çene, parmak, el, ayak, Boşanır sırtlara, vadilere sanak sanak saçıyor zırha bürünmüş de o namerdeller yıldırım yaylımı tufanlar alevden seller veriyor yangını durmuş da açık sinelere sürü halinde gezerken sayısız tayyare top tüfekten daha sık gülle yağan mermiler Kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler ne çelik tabyalar ister ne siner hasmından alınır kalâ mı göğsündeki kat kat iman hangi kuvvet onu haşa edecek kahrına ram çünkü tesisi ilahi o metin istikam Sarılır, indirilir mevki müstakemler. Beşerin azmini tevkif edemez suni beşer. Bu göğüslerse hüdanın ebedi serhaddi. O benim suni bediğim, onu çiğnetme dedi. Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şehda gövdesi bir baksana dağlar taşlar o rükü olmasa dünyada eğilmez başlar yaralanmış tertemiz alnından uzanmış yatıyor bir hilal uğruna yarab ne güneşler batıyor ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker Gökten ecdad inerek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin arslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kassın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Her cümerce ettiğin edvara da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istia. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına, Ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına, Sonra gök kubbeyi alsam da rida namı ile kanayan lahdine çeksem bütün ecramı ile mor bulutlarla açık türbene çatsam da tavan yedi kandilli süreyyayı uzatsam oradan sen bu avizenin altında bürünmüş kanına uzanırken gece mehtabı getirsem yanına türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsem gündüzün feciyle avizeni lebriz etsem, tüllenen maribi akşamları sarsam yarana, yine bir şey yapabildim diyemem hatırana. Sen ki son ehli salibin kırarak savletini, şarkın en sevgili sultanı Salahaddin'i, Kılıç arslan gibi iclaline ettin hayran. Sen ki İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran o demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Sen ki ruhunla beraber gezer ecramı adın. Sen ki asara gömülsen taşıyacaksın. Heyhat sana gelmez bu ufuklar. Seni almaz bu ciha. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana ağuşunu açmış duruyor peygamber.